Binde bir avuç kardeşimizin küresel sömürgeci emperyalistlerden oluşmuş olan devasa vahşi bir düşmanın karşısında yalnız bıraktık, terk ettik ve geldiğimiz noktada izzet hılkati üzerimizden çıkartıldı ve zillet kuyularına düştük. Öyle ki acizlik, çaresizlik, öyle ki bu aciziyet ve çaresizlik içerisinde kardeşlerimizin gözyaşları içerisinde bütün dünyaya, bütün İslam alemine çağrısı gözlerinden akan yaşlarla hasbünallah ve ni'mel vekil derken terk edilmişlikleri üzerinden gözlerinden akan yaşları biz maalesef canlı yayınlarda izliyoruz. Vallahi elindeki imkansızlıklardan dolayı değil, silaha yok, kurşunu yok, bombası yok, aç kaldı, öldüm diye değil, bunlardan vazgeçti. Ümmeti Muhammed nerede ve bizi niçin terk edip yalnız bıraktılar, niçin bize sahip çıkmıyorlar duygusu üzerinden bir terk edilmişlik sendromuna düşürdük kardeşlerimiz. Bütün dünya Müslümanlarının omuzlarında ağır bir vebal, dağdan bir yük olarak durmakta. Omuzlarımıza yüklenmiş bu sorumluluk vebalinin hem dünyaya müteallik hem de ahirete yönelik vebalini nasıl taşıyacağız? Herkes bu soruyu kendine sormak zorunda.